Merhabalar. Bugünkü sohbetimizde içsel yolculuğun en derin sırlarından biri üzerinde duracağız. Anda kalmak ve akışta kalmak. Anda kalmak, içsel yolculuğun en kıymetli kapısıdır. Geçmişin yükleri ve geleceğin kaygıları zihni doldurduğunda insanın ruhu gerçek sessizliğini unutur. Tasavvufun da öğrettiği gibi kalbin Hak'la buluştuğu an yalnızca şimdidir. O yüzden şimdi bir nehir gibidir. Her damlasında Rabbin nefesi vardır. Anda kalmak işte bu nehre kendini bırakmaktır. Yani zihnin karmaşasından sıyrılıp kalbin en derin sükunetine ulaşmaktır. O an insan hem ruhen hem de hayatını olduğu gibi kabul eder, direnmez, yargılamaz, sadece olur. Hayatın özü şimdidedir. Geçmiş geride bir hatıradır, gelecekse henüz yazılmamış bomboş bir sayfa. Ruhun gerçek huzuru yalnızca anda kalmakla bulur. Çünkü anda kalmak, kalbin Hak'la buluştuğu o ince sırdır. Geçmişin pişmanlıklarını, suçluluk duygusunu ya da geleceğin kaygılarını bırakınca insan kalbinin en saf haline, Rabbin nefesine dokunur. Akışta kalmak ise anda kalmanın doğal bir meyvesidir. Su kaynağa doğru akarken direnmez. Yolundaki taşları alır götürür. İnsan da akışta kalmayı öğrendiğinde hayatın getirdiği deneyimlere teslim olur. Çünkü kişi bilir ki her zorlukta bir hikmet, her sevinçte bir lütuf vardır. Akışta kalmak ruhun Hakk'a doğru usul usul yol almasıdır. Teslimiyetle, dirençsiz ve güvenle akar. Bu akışta insan hem kendini hem de Yaradan'ın kudretini derinden hissetmeye başlar. Özetle anda kalmak, kalbin hakikatle buluştuğu sırdır. Akışta kalmak ise o sırra teslim olup hayatın nehrinde Hakk'a doğru akmaktır.
Zihin geçmişin pişmanlıklarıyla meşgul olduğunda, kalp geleceğin belirsizliğinde kaybolur. Ama anda kalmak ve akışta kalmayı öğrenmek insanı Hak ile birleştirir. Her nefes, her an ruhun sessiz bir dua haline dönüşüdür. Böylece hayat artık sadece yaşanan bir olaylar zinciri değil, bir bilinç, bir farkındalık ve teslimiyet yolculuğuna dönüşür. Unutma, her an yeniden başlar. Kalbinle anda kal, ruhunla akışta ol. Sevgiyle.